Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> bugün Dereli Lagacı oynayacağız. Yanımda burada Emir var, görüyorsunuz. Şimdi ne diyecektim lan ben? Arkadaşlar şimdi hard modda mı oynuyoruz? Hard'da sen. Arkadaşlar şimdi normalde gireceğiz. Şu an Grandpa açık. Grandpa'yı da aç. Ben oynamayacağım. Tamam. Şurada değil. Tamam baş. Tamam sen konuş bak.
Ne konuşacağım lan?
Oğlum oynayacak işte. Niye mor mor ekran? Ben konuştum ya. Konuşacaksın tabi. Allah Allah ya.
O.
Ben ne oynuyorum bari konuş.
Gidelim sıçmaya.
<laughs>
Ha doğru, unuttum ben.
Tamam.
Oo! Ha!
Sıçtım.
Lan donuma yetiyordum. Arkadaşlar donuma boşaldım. Ödü patladı. Grad people kapatak oğlum ya.
Yok lan. O Grandpa mı saldırdı amına? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Emir konuşmak istemiyor. Ay. Altını <laughs> sıçıyormuş da o yüzden. Ne oğlum ben diyorum her zaman videoda.
Oğlum sen içeride diyorsun lan.
Hadi. Lan orada orada orada.
Olmadı lol.
Öldün ki. Öldün herhalde. Bak şimdi olan bana olacak. Olmadı lan. İyi.
Çıkıyorum ben.
Arkadaşlar görür zannettim ben. Evet. Ne diyorum? Şunu al şunu. Araba part.
Bunu.
Yok lan kapıdan kaçacaksın değil mi? Kapıdan kaçacaksın sen onu. Dede orada değildir değil mi? Yok. Şuralara bak, buji muji vardır.
Bak dur.
Bok. Ay şey al. Kitap al. Kitap.
Bak.
Şeylere de bak lan. Çekmecelere de bak yedim.
Oğlum ben korkak.
Ya arkadaşlar şey demiyoruz ya. Çok hızlı geliyor.
Lan.
Ananı. <coughs>
Bir şey yok orada. Domates iki tane.
Oğlum bu hemen geliyor. Bu ne ya? Arkadaşlık. Arkadaşlık diyorum.
Sen gelmişsin bir de bana grand payı açıyorsun ya.
Lan ne olacak ya?
Ben de granny
Oğlum kolay ya.
Lan legacı midir, bogacı midir, tola midir, nedir?
<coughs> Ne diyorsun?
Ne bileyim lan kafayı sokayım.
Mikrofonu da getireyim de.
Mikrofon ne oğlum? Lan kalksana ya. E'ye basıyorum oğlum.
Gasulin orada.
Lan altın. Bu. <laughs> Ya abi öyle yazıyor.
<laughs> Ya kardeş. <laughs>
BOOK yazıyor.
Daha ayağım acıyor ya. Nasıl düştüm ben ya?
Ay
Arkadaşlık.
Bok.
Arkadaşlık diyorum yeter ya. Aklıma takıldı valla.
Benim de dişimi
Senden öğrendim ben arkadaşlık demeyi.
biliyor. Oğlum ayakını niye?
Oğlum mikrofon. Mi?
Oh no.
Aha.
Bir de ölüyorsa bok.
Şimdi ebe bir bu arada bak.
Ya orada.
Numara bir bak unutma.
Tamam.
Lagaş.
Anam lan. Ne diyorsun lan?
Kapanın koyduğu yere bak ya.
Nasıl mantık hakikaten?
<laughs> Şu an ben görmüyorum. Şaka yaptım. Arkadaşlar Weapon Key'i alıyoruz şimdi. Al ve onları tek LBM shot.
Tek.
Ay shot. Neydi lan? Shot.
E'yle mi atıyorsun?
Ne?
E'ye basınca mı atıyor?
Yok lan sol tık atıyor. LBM.
Bir de bak karısı mavi. Dur ben şuraya çekeyim.
Arkadaşlar. Duyuluyor bir haber. Bu arada o mikrofon çok iyi duyuluyor, haberin olsun.
Rapon ne oğlum?
Mikrofon. Mikropoş.
Por.
Mikropornol.
Gel lan artık. Boklu gram.
Oğlum ses çıkarsana.
Çıkardım mal. Atıverdim şurada ses çıkıyor mu lan orada?
Ya. Lan çık çık. Arkadan çık. Ha oradan çık.
Yok lan.
Ses geliyor.
Geldim.
Geliyor şu an. Yürüme sesi geliyor böyle.
<clears throat> Attığımda ses geliyor mu mal?
Yakın.
Yürü lan.
Niye attın lan?
Ne bileyim lan. Oğlum.
Şu an gel. Geldi geldi.
Ananı.
Vur vur lan, vur lan. Ne bileyim.
Lan dur. Domates çocuk.
Bekleme lan.
Yer lan abi.
Tamam, çıkabilirsin.
Sıcak maskara.
Dedi geliyor şimdi, dediği de vur.
Dur dede. Lan çek şu sapanı.
Biraz çık da vur lan. Şu merdivenden biraz çık da vur.
Ne?
Seni gördü şu an.
Ölürsem senin Neyse.
Arkadaşlar şimdi. Dede nerede?
Sağır göt gelmiyor ki işte. Hı?
Onu boş ver. Zaten elinde silah var.
Oğlum orada granny mi vardı, bana mı öyle?
Şu an ayak sesi. Geldi geldi geldi. Vur. Ha, oradan geliyor lan, yürü.
Aa gel. Geliyor geliyor geliyor.
Granny de geliyor. Oo. <laughs>
Öldük.
Na görmedi seni. Ay görmedi diyorum. Seni görmesi gitti. Vur vur. Ya da dur.
Ne var? Ay.
Geliyor.
Ben
Vur. Alsana lan. Ne oldu lan? <laughs> Ne gülüyorsun oğlum?
şeyinden vurdum ya.
Sen bunu vuracaksın şeyi de diyor da sen bunu şeyinden vuracaksın. Vur. Ya hayır ya, olmadı ya. <laughs> Bu devrildi lan. Ya Emir ne yapıyor oğlum ya?
Oğlum ne salak ben seni.
Lan şimdi durdurduk. Yakır diyeceğim.
Ya oğlum ne güzel. İşte oralarını vurduk ya. Ne güzel gözüküyordu ya.
Ya arkadaş bu ne ya?
Ne var lan? Patloğuna tüküreyim sen.
Padlock şey. Kapıdan kaç şimdi.
Master Key mi var? Mal.
Ne?
Master Key çıktı ya oğlum karpuz.
E tamam. Bundan da kapı kilidini aç.
Oğlum bu kapı kilidi mi mal?
Evet.
Hangi kapı?
Çıkış kapısının oğlum, ne kapının olabilir?
Yemin?
Evet.
Ananı gel.
<laughs> Dede geliyor.
Dede. Dede ne?
Dediş.
Oğlum ben korkuyorum buradan çıksam öyle.
Ne?
Oğlum biri arkadan geliyor, biri buradan geliyor.
Ver bakayım. Şunu da bana çevir bakayım. Ne oldu lan? Oyun bozuldu amına.
Dur lan.
Devam değil mi video? Şimdi.
Al. Tamam. Dede gelmiyor değil mi lan? Abi.
Ah.
Ver lan. Gelen lan. İkili itler.
İkisi de aynı.
Göresiye kadar.
Gör, yemin ediyorum kör oldu.
Nerede nerede?
Aha. Vur çükü.
Ya sıyırdı ya. Tüh. At bakayım şunları.
Vur çükünü.
Kuş yemi. Arkadaşlar kod da çıktı burada. Atalım şunları.
Bu dananın neresi diyor?
La atsana oğlum.
Recep İvedik ne diyor? Dananın burnu neresi diyor? O da diyor ki şöyle diyor.
La. Ay kolum.
<clears throat> Taşağı diyor.
Şimdi valla düşeceğim ya.
Çuku diyor, çuku.
Allah Allah.
Çuku diyor.
La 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 bekle.
Aa gördü.
Nerede oğlum?
Son anda koltuk altından. Şıp dedi.
Aha. Lan dede geliyor, dede dede. La oğlum nereye düşüyorsun ya? Gel dedeye bir şey çıktan vurayım. Video kayıtta değil mi? Kayıtta. Bir an kayıtta değil ya altıma. Buradan daha iyi vurulur bak. Anasını vur, sıktım bak, sıktım ya. Kaç.
Senin çükünü siki.
<laughs> Ya sus ya. Keşke videoyu durdursaydım ya.
Senin ben çukunu.
Kayda başla lan. İt. Baba ikisi birden geliyor.
Aşıklar işte ne olacak? Aşık.
Tiplere bak ya.
Aynı aşık hoca gibi.
Ya abi nereye gitti o ya?
Pardon arkadaşlar, ben
Arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Kör lan harbiden. Bekle. Granny şey edeceğim. Aa bekle bekle şuradan aldım.
Do you want to play hide and seek?
kör oğlum.
Gir lan şuraya. Lan görür, unuttum. Kapının arkasından görüyor bu lagacı ya. Yürü git lan. Tamam. Gidelim şuradan. Ya kapını koyduğu yere bak. Grandpa da yakalansın. Grandpa da yakalansın aga ya.
Allah'ın sağırı. Bu yaşlı.
Geldi geldi geldi. La aa!
Yaşlı.
Neyse.
Oğlum o yaşlı konak nasıl görmüyor lan?
Tipe bak ya.
Oğlum
Abi gözünü var ya senin gözünü.
saf kılığı yok ki ağzında.
Arkadaşlar sağ olun. Uy, tam
Oy. Oy, yapış geçti lan.
tam çıkacak sanırım.
Şuradan bir tane daha.
Oğlum donu yırtılmış.
<laughs> Arkadaşlar donu yırtılmış. Şuradan bir tane yapıştırıyorum bak.
Oy.
Arkadaşlar bunu buldum. Bu zaten dibimizdeydi ben.
Nerede?
Abi bu ne ya? LBMM. Ne?
Karnım acıktı lan.
Benim de lan. Saat kaç ki? Buradan geliyor. Kesin %90 burada.
11. Silah parçası, silah parçası.
Oğlum sıkmadı bu.
Sıktı lan.
Kör olmadı. Bekle.
Beyaz gözüyle kör olmuyor ki arkadaş. Yaşlı buna.
Al sana, <laughs> al sana. Gel lan it.
Aa, kör ol.
Arkadaşlık bunu alalım ya.
Arkadaşlık ya.
Lan kulağım sağır etti bir dur ya. Gel lan. Seni de bir şeyden vurayım. Ay.
Oha. Of. Köpek ne vurdun lan? Video durdurulur lan.
Dedenin sesi gelmiyor. Dede harbiden gelmiyor lan sesi. Tak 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 tak.
Yaşlı buna. Tamam.
Şatkamın bu arada arkadaşlık. Ha, kayıttaymış.
Şeyi kaldı. Normal.
Ama Allah son anda aldım.
Aha!
Gel gel gel, neredesin? Bir tane.
Uy!
Uy.
Ponçik'ten.
Ha. <laughs> Ben niye yamuk duruyorum acaba ya? Lan mikrofon aşağı kaçmış, sonra sesim gelmiyor. Gel gel.
Kaçalım ha.
Aa, Hamer kaldı lan. Hamer neredeydi? Hamer. Hamer. Ama Master Key çıktıydı ya.
Master Key? Bahçede.
Ha, Recaptured'deydi o ya. Uf.
Ana.
Recaptured'da hepsi de var ha. Ne biçim iş bu? Hadi oğlum ya.
Götüne sokuyor böyle. Öyle bir şey sana götünü sokarım.
Lan sprey sprey sprey. Oo neyse.
Yaşlı buna falan gelirse.
Şunu aşağı at lan. Spreyi ver lan bana.
Yaşlı buna gel.
Kaybol lan. Al bunu götüne. Ay tövbe yarabbim. Ne diyorum oğlum ben?
Ay yaşlı buna gel
Seni öldüreceğim oğlum, seni öldüreceğim. Seni çok kötü öldüreceğim ha.
Of tam da ya. Nana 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 nana.
Oğlum kitap nerede ya? Kitap, ha, sen dışarı attın kitabı, doğru. Şuradan atalım da.
Yaşlı buna o capture'da. I see you.
Arkadaş.
I see you. Valla ayağı da 120 santim.
Bir baktım da pardon, özür dilerim.
Arkadaşlar kısa geçer tam 120 santim.
Arkadaşlar şimdi takalım şu kitabı. Tak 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 tak. Tipe bak ya. Lan daha gelmemiş lan. Ne yavaşsın sen de ya. Seni şuradan bir kör edebilir miyim? Kaybol lan it. Ya abi Hammer nerede ya? Hammer.
Hamer ne lan?
<laughs> Çekiş. Hammer.
Hamer'i bulmak mı?
Ya ne geliyorsun lan? Allah Allah, bir şey midir nedir? Öl lan, geber lan. Gel lan, neredesin? Seni bir tane şuradan çakabilir miyim? O ya şuradan vuracaktım ben ya.
Vurdun işte.
Oğlum ne eksik ya? Şuraya atam lan.
Bana diyorsun dolapları bakmıyorsun gerizekalı.
Mal dolaplarda ne arasın? Ha anahtarı saldı. Şuralarda, şurada bir şey var mı? Yok. Şurada dur lan ha. Şimdi gideceğiz kanalizasyona.
Tipini tüküreyim senin ben.
Balon gibi sönüyor bak. Çok gerçekçisin ya. Koş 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 koş.
Hamur burada değilse benim kafam.
Arkadaşlar Hammer'ı bulamadık ya. Hammer burada mı? Hadi be. Şunu. Ne oldu lan? Akü burada.
Lan.
La oğlum dönmüyor bu ya. Ne biçim bir şey. Bak ya algılamıyor ki bu. Ba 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 ba. Bozuldu bu.
Ben anlamadım şunlar.
Ya mikrofonu al. Ay mikrofon diyorum. Ananı. <clears throat> Abi baba olmuyor ya. Bozulmuş mu bilgisayar? Dönsene oğlum ya. Ya oğlum ne oluyor? Ver lan. Yarım saatte anca dönüyor. Numara 1 değil mi lan? Şimdi şuna takılıyor. Neyse boş. Arkadaşlar zor. Ha Master Key tamam. Master Key at. Neyse işte.
Recapture lan.
Ne?
Recapture. Ya
Bir. Bilmiyorum ki.
bas.
Ah bir tamam.
Masanın içinden ne çıktı?
Abi. Ya Safeke'ye ne edeceğiz biz ya?
Abi. Safe key ne?
An.
Mal safe key de açtım ya.
Yürü yürü yürü. Nereye gelmiş lan bu?
Tamam.
Arabanın dayanmış.
Uf bebek. Kendini çek.
Gel lan buraya.
Nasıl sen ya? Nasıl?
Şimdi sizi bir öldürmedim şöyle. Abi bak dön dön ya. Bozuldu iyice bu da.
Abi üstüne.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne güzel lan.
Uf kana bak kana. Gel lan dede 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 dede.
Domatesli de.
Dede. Gel bakayım. Uy. Ne güzel yapıştı lan.
Tükçöne, tükçöne.
<laughs> Harbiden lan. Arkadaşlar çok güzel yapıştırdık ama değil mi? Şimdi Pop ile
O pek çok.
lan it. Şuradan gidelim hemen. Lan ne sıkıyorsun?
Muzu çöküyor. Ne oldu lan?
Ha tamam.
Aga beni dövdü.
Aa orada.
Hamburger sen ne yapıyorsun lan bizi? Domatessin.
Burada da varmış lan. Hammer'ı sonunda bulduk ya.
Ma ne var acaba burada?
Bitti lan oyun bu arada. Ya çekil ya. Seni mi bekleyeceğiz yarım saat?
<clears throat> Bir de video kayıt değilmiş.
Bitirdik.
Aha dönmüş yok.
Ay. Dediye bak ya dediye. Ya abi gelme ya.
Bir arabaya bin git.
Şurada rahat rahat oyunu bitireceğiz. Bozuyor bu dede ya. Ne bozuyorsun lan? Abi nesiniz siz ya? Aşık ikili.
Aşık aynen Allah. Bir o yakalanıyor, bir o yakalanıyor.
Dedeye bak beni görüyor ha.
Oo.
Şeyim kaşınıyor ya.
Hele fırlama.
Ya arkadaşlar bu ne biçim iş ya?
Manyak ol. Amcık.
Dedeye bak lan, ne arıyorsun sen orada? Vay be, Granny ev de çok büyükmüş ha.
Ay çok aman sikeyim seni.
Şimdi kaç atıyorsun? Bitirdik diye oyundan atıyor, görüyor musun ya? Gir lan şuna. Ay neye giriyorsun oğlum?
Empatiye giriyor.
Çık lan. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.